Ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de yeni hedefimiz olan üç bin beş yüz kupaya kadar ilerlemeye çalışacağız. Diyeceksiniz ki neden üç bin kupasın? Çünkü ben video kaydı aldığımı sanarken video kaydı durmuş ve ben de üç bin kupaya kadar o üç bin kupaya kadar kastığım maçları çekememişim. Ondan dolayı tekrardan bir kayıt başlattım. Ve şimdi üç bin beş yüz kupaya kadar kasacağız. üç bin beş yüz kupada yok pardon üç bin dört yüz kupaya kadar kasacağız. üç bin dört yüz kupa on birinci arena, yeni arena ve kartların hepsi ama hepsi gördüğünüz gibi efsanevi. E zaten Cehennem Ejderhası etkinlikten verilmişti. Ancak toplam yedi tane efsanevi kart artı hançer düşeşi kulesi verilecek. Arkadan cadıyla çıkalım. Hmm. Oraya mini Pekka. Mini Pekka bir kez vurur. Bir şey atmazsa. Tamam, çok fazla hasar verdik. Bir tane fıçı. Fıçı hiçbir şey atmadı. O zaman bir şey için eksi biriktiriyor diyecektim. Okları atalım. Şöyle. Dark Goblin'e. Az hasar aldık. Soldan dört kraliyet domuzun dördünü de bastım. Şeyin önünde Mini Pekka, Kara Prens'in. Çok güzel. Vuruyorlar. Çok iyi. Mini Pekka bir kez. Yarasalar basıyorum. Okçulardan hasar alsak da çok da bir şey olmaz. Alalım. Ana kuleye oynuyorum. Tamam. Niye boşluğa attı? Kraliyet domuzları. Oklar fıçı. Aa. Mini Pekka'yı basamıyoruz. Bastık. Çok fazla hasar yedik ama orada. iki bin yirmi altıya kadar indi canı. Yarısları atalım. Dartçı. Ana kuleye. O sağ kule gitti. Bir şey olmaz, biz üç tacı gidiyoruz. Kraliyet domuzları. Yine boşluğa ok.
üç taç çekilmedi. Yıldırım attı. Mini pek katalım. Tam üç taş çekmişiz. İyi. İnternetimiz bir anda kesildi ama ona rağmen üç taş çektik. Ve bir kutu, iki yıldız ve koçbaşı. Bir kutu daha, iki yıldız, slasher, ler, şu slasher. Sezon sandığı, iki yıldız, goblin çetesi. İyi kullanıyorum zaten. Alalım. Güzelmiş çerçeve. Bence neyi seçeceğimi çok iyi biliyorsunuz. Minyon sürüsünü zaten kullanmam. üç iksire beş iksir yapabiliyorsun. Ya oklar yiyor. Şimdi bir dokuz seviye yapalım. Ve elit barbarlar. iki seviye. üç seviye. dört seviye. beş seviye. altı seviye. yedi seviye. Ve son olarak sekiz seviye. Ama şu an kullanmam. Şu an kullanmam. Ya kullanabilir miyim? Kullanırım yine. Ama şu an değil. Arkadan cadıyla çıkalım. üç yüz taşıyor. dokuz iksir. Ben dokuz iksir abartı. Bunların artık şeyleri de var. Unuttum. Ama yani dokuz iksire yedi iksir. Çok da bir şey ya, çok da bir fark yokmuş. Onu gördüm az önce. Hmm. Sağ go Dart Goblin'e Above. Mini Pekka. Mini Pekka vur. Mini Pekka vur. Mini Pekka'nın önüne iskelet ordusu. Bizim kuleyi almamıza sebep oldu. Yani cehennem ejderhası çok büyük bir hata. Atması derken üç taç çekiyorduk az kalsın. sekiz yüz kırk dört cana kadar indi. Buradan kraliyet domuzlarıyla çıkıp üç taç çekersek çok iyi olur. Ve üç taç.
İyi oyun diyelim. Rakip. Neyse, ikinci üç taşı çektik. bin beş yüz altın. Şöyle taşların oraya gidip bakalım. Altın. Çok iyi. Hmm. Oyun modları yok. Tamam. Jonas sekiz diye biri bol şans diyor. Teşekkürler diyelim. Bir de şey atalım. Şimdi fırça. Artı arkadan cadı. O da cadı bıraktı. Oklar atalım. Nedenini sorgulamayın. Ben öyle yapıyorum. Above. Şu cadıyı alsalar alınmıyor ki. Çok mantıklı bir atak. Maçın başından bir tacımız gitti. Maçın başından daha. Obo. Abo. Ne? Tamam, iskeletleri çıkarması iyi oldu. Sağ kare kraliyet domuzları basamıyorum. Dört goblini. Boş boş noktalarımız gitti. Uf, tamam. Artı yarasalar. Çünkü iskelet ordusu tek başına alamaz. Kule prensesi niye şey gelmişken vurmadı? Onu anlayamadım bak. Sağ kraliyet domuzları binası olsa maç başında kullanırdı. sekiz yüz elli dört. Üf. Sağ tarafı atacak antimiz yok. Ben fırça atıyorum. Abo. Buna var ama. Cadı. Kraliyet domuzları. Cadı ne yapıyorsun? Cadı gör. Cadı çok iyi. Kraliyet domuzları aldı orayı. Üç taca gidiyoruz. Fıçı.
İkinci cadı. Cadılar şu an orayı yiyor diyecektim ki kraliyet domuzları. Mini Pekka. Alacağız gibi. Alacağız gibi. Yeah. Üçüncü üç taç. İyi oyundu diyor. Teşekkürler. Açacağız evet. İki yıldız. bin beş yüz altın. Ve emojimiz. Yeni emojimiz. Koleksiyondan. Güzel bir emoji. Dükkana bakıyorum. Dükkanda Dark Goblin'i alalım. Dark Goblin değil aslında. Dark Goblin'i için kart. Tamam. Bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bu arada hayırlı cumalar dilerim. Hoşça kalın.